Para dönmüş yani. Çok güzel bir para yani.
Arabayı verdim ben, niye götüreceksin oğlum? O eve götürür onu. Ayaklarını çıkaracağım oğlum, hadi hadi. Gitme hadi.
Evin başka odası. Bu şekilde burada kullanılamaz halde şu anda. Şurada vatandaşın yiyeceklerinin olduğu bölüm. Şöyle bakın. Tamamen mutfak bölümü bu şekilde yıkılmış, karşı duvar.
Saat 8.30 civarında başlayan yağış halen devam etmekte. Şu an Arife Gazi'nin iç durumunu felç etmiş bir durumda. İçme suyu hattının boruları dahil olmak üzere sökülmüş bir vaziyette. Yoldaki kilitli parke taşları, asfalt, masfalt önüne kattığını götürmüş bir şekilde. Yaklaşık olarak selin gittiği alan dere yatakları dolu olduğu gibi köyümüzden bu gözlüğüne akan selin dere yatağının 500 metre genişliğinde bir dolulukta tarlalara taşarak gitmesi hayatımda görmediğim benim bir şey.